Kadar gelir miktarı ise.
Alanya Ticaret ve Sanayi Odası'nın Kasım ayı olağan meclis toplantısı, bugün saat on dörtte ALTSO Meclis Salonu'nda gerçekleşti.
Yönetim Kurulu faaliyetleri oybirliğiyle ibra edilmiştir.
Alanya'da beton fiyatlarının fahiş derecede arttığını belirten ALTSO Başkanı Mehmet Şahin, fabrikalara seslendi.
Nedir inşaat sektörünün sıkıntıları? Ee, başta beton fiyatları arkadaşlar. Beton fiyatları çok ciddi şekilde bir artış gösterdi. Mustafa Küçüker arkadaşımız da biliyorsunuz hem aynı zamanda Müteahhitler Birliği Başkanı ve Yönetim Kurulu üyemiz. Onunla birlikte de çalışmalar yapıyoruz. Bunlarla ilgili, inşaat sektörümüzle ilgili. Şimdi beton fiyatları çok fahiş derecede artmış. Yani bakıyorsunuz bölgesel bir değerlendirme bile yapsak Antalya dört yüz yirmi beş lira C yirmi beş beton, Alanya dört yüz doksan altı lira. Konya'ya bakıyorsunuz üç yüz elli dört lira. Beton santrallarının bize söylediği çimento fabrikalarından kaynaklanıyor diyor. Yani buna mutlaka bir çözüm getirmeliler. Geçmişte de yaşadık bunu. Bakın Cumhurbaşkanımız, devletimiz müteşebbisin önünü aç diyor. E bunlar da önünü kapatacağız diye uğraşıyor. Burada daha önce de yaptığımız gibi rekabet kuruluna müracaat etmiştik. yetmiş milyon liraya yakın çimento fabrikalarına ceza yazmıştı rekabet kurulu. Tekrar rekabet kuruluna şikayet edeceğiz. Biz şikayet etme meraklısı değiliz. Biz çözüm istiyoruz. Yani burada müteahhitlerimize binen yük dolayısıyla buraya gayrimenkul almaya gelen yabancıya ve kendi halkımıza binecek. Mecburen maliyetlere yansıyacak arkadaşlar. Bunu aklı selim kazanıp bir an önce çimento fabrikalarında, beton santrallarında sağduyuya çağırıyoruz.
Alanya Tapu Müdürlüğü'nün yetersiz olduğunu söyleyen Başkan Şahin, diğer ilçelerdeki tapu müdürlükleriyle Alanya'yı kıyaslayarak rakamları ortaya koydu.
Tapuyla ilgili de sıkıntılar var. Daha önce baktım sıkıntı iyice açtı. Bakan Bey'i aramıştım. Bakan Bey de ilgileneceğini sağ olsun söyledi. Tamam, dört tane girişimimizden sonra yeni personel gelmiş, bir tanesi izinli. Ama arkadaşlar bölge değerlemesine baktığımız zaman memur sayısına göre, yetkili sayısına göre tapuda çok çok aşağıdayız. Geçenlerde tapu müdürümüzü ziyaret ettim. <clears throat> on beş Kasım itibariyle, bir Ocak on beş Kasım itibariyle bu yılın ben verileri sizlerle paylaşmak istiyorum. Fethiye, İl olacağız diye tabelalar astılar biliyorsunuz. Kaç işlem yapılmış biliyor musunuz Fethiye'de? Toplam bir Ocak on beş Kasım arası. Arkadaşlar yirmi üç bin. Bizde ne kadar biliyor musunuz? altmış beş bin. üç kat arkadaşlar. Manavgat otuz dört bin arkadaşlar. Bizde altmış beş bin. Yarı yarıya bakın. Altın çiziyorum. Bizimle eş değerde olan Kepez.
Aynı işlemi yapmış. altmış beş bin biz yapmışız. bir Ocak on beş Kasım arası o da altmış altı bin yapmış. Ama on iki tane e, müdür yardımcısı var arkadaşlar Kepez'de. Yani bize baktığınız zaman dört tane müdür yardımcısı var. Müteahhitler inanın çok sıkıntıda, yirmi yirmi beş gün tapuyu veremiyorlar ve siz beni kandırıyor musunuz diyor yabancı.